Oo. Beni kesmeye en çok yaklaşan adam buydu az önceki sivir dışında. What? Onun içinde mi lan o adam?
Yeni bir mücadele.
Easy.
Zaman.
700 stack Nasus gibi vuruyor. Abi 700 değil. 1500-2000 stack Nasus gibi falan vuruyor ya. <laughs> Mükemmel eğlenceli. Gideyim şu maviyi alayım. Abi geçen el bana olan aynısı oldu yani. Sivir'de bug var.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Muhtemelen zaten bu 5 dakikaya falan düzeltilir. Öyle denk geldik yani. Report diyor adam hala. Banlayacaksın haberin olsun, bak sakıncalı. Aa! Aa! Banlayacaksın haberin olsun. Hadi.
Kahramanlar aç kalır.
Hadi inç.
İyiysen iyi olur.
Lan toteme tek atsa bari ya.
Bir dava için savaşırım ama bu uğurda ölmem.
Biz sizi banlatmadık, kicklettik ulan.
Gözüm sadece göğe bakarken yüksekte.
Kuleye az önce 800 vuruyorduk. Dur şöyle yapsam adama doğru gider mi bu ya? Gitti vallahi gitti. Abi nereye gidiyor?
Onur sadece bıçağın üstündeki pastan
Sekmesinde de bug var yalnız.
Lider.
Öldüm. Karşısı bir de aynısını yapıyor. Ebedi'yi alalım. Bir tane de şunu alayım. <laughs> Yanlışlıkla öldü adam. Geldin kapıda mısın? Come on. Abi sivir hilesi. Tek atıyor.
Senin sorunun var, benim de ücretim.
Ya bu bugün gelen PB güncellemesiyle gelmiş bir bug var ya.
Aç bir toki su, toki su, toki su iç. Ver bir toki su, toki su, toki su.
Krallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Ama ayıp değil mi chatte o kadar gir demezsen 3. Ayım girmem diye XD mecburen giriyoruz XDC.
Buna öyle vurmuyor ya.
Ben zafer kazanmak için buraya geldim.
Buna niye öyle vurmuyor? Ya vuruyor da yeterli değil yani bence. Neyse uğraşmayacağım onunla. Ayıp değil mi chatte o kadar gir demezsen 3. aya girmem diyor, mecburen giriyorsun.
Geri çekil.
Ne diyorsun anlamadım lan. W dönsün. Pentasal! Adam nerede? Sal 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 sal. Vallahi geliyor penta.
Benim de değerlerim. Hepsi çil çil.
Çakma penta. Çakma penta. Aldım. Bence aldım saymalıyız. <laughs> Well played diye. Oğlum çıkan adamı anında öldürürsem yine penta sayacak ya. 2, 1. Vuramadım. Düz vuruşu vuramadım. Arkaya niye kaçıyorsun? Vursam penta alıyordum. Vursam 30 saniye geri sayımı var herkes ölüyken çünkü penta için. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Fuck you. Gelmiş bana penta alamayacaksın söylemiştim diyor ya. Atar yapıyor. Yürümez eşyaları. Yo mu? Runaan alayım mı lan? Gerçek bir terör. Aldım. Bir de şunu alayım.
Herkesin bir fiyatı vardır.
Aman Allah'ım clickbait yedim. Anla ki. Penta atacağım. Let me penta. Pentası alın.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Bu adam damage yemiyor. Armor almış bayağı.
Krallar gelip geçer ama altın baki kalır.
Onu kırmayın ya. Bunlar bana penta vermemek için yapıyor bunları.
Herkesin bir fiyatı vardır.
Sonra bir dur ya. Üf. Neden böyle yapıyorlar ki?
Ölülerden almak hırsızlık sayılmaz.
Adam bu arada bilerek öldü ya.
Bir dava için savaşırım ama bu uğurda ölmem.
Tamam.
Bir rakip katledildi.
Kahramanlar aç kalır.
Sivir vs Sivir ilk vuruş yapan adam. İlk vuruşu yapan değil aslında. Bayağı fazla vuruyor da tek atmıyor. Yani herkese tek atmıyor.
Param var, derdim var, bana uyar. İyi dönme.
Penta. Aldım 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 aldım. Aldım. Aa! Yes.
Ne söylüyorsa kanun odur.
Oh. Nice. Tamam bitiriyorum bitiriyorum tamam. Biraz daha eğlenelim de sonra bitireceğim. Ağladım delice.
Ücretini al ve çık git.
Elimde boş bu şişe.
Eve şimdi geldim artık, okula gittiğimde tabletimi yanımda götüreceğim, bıktım artık 5-3 gündür.
Neyse artık tamam. Yeter. GG well played. Çok iyi ya.
Siftah atamıyorum, benden mesaj alamazsanız bilin intihar.
What the fuck? Togi Penta aldı kesin bug. Yedik yedik he. He. He deyin geçin. He deyin geçin. Aa, nice. SA YouTube yazanlar doğru tahmin etti bu arada. S Plus kazanmışız. Ben kaç vurdum acaba onu merak ediyorum ya. 34 kill. 43K. <laughs> Abi şu diğerlerinin karşısı birinin 10K.